Merhabalar, kolaylıklar diliyorum. Ayaklı gömlek yaka kalıbının hazırlanışını anlatacağım. Resimde görüldüğü gibi özellikle erkek gömleklerinin olmazsa olmazı ayaklı gömlek yaka. Bedenden bağımsız çizilen, bedenden bağımsız kesilip dikilen yaka haline getirildikten sonra giysinin boynuna takılan bir yaka. Hem kadın giyiminde hem erkek giyiminde çok sık kullanılan, çok rahat kullanımlı, çok da şık duran bir yaka çeşidi. Şimdi nasıl başlıyoruz? Yaka hazırlamak için, ayaklı gömlek yaka hazırlamak için ihtiyacımız olan ölçüler bedenin üzerinden yaka oyuntularından yaka kavisi şeklinde ölçülerin alınması gerekiyor. Arka yaka için arka bedenin arka yaka kavisinden mezurayla yuvarlak formda, kavisin formunda şu şekilde arka yakayı şöyle mezurayı yakanın formunda kavis şeklini vererek alıyoruz. Burada 10 santim arka yakam. Ön yakamda şu şekilde 11 santimde ön yakam. Mezurayla yuvarlak formda, kavisli formda ölçülerimizi alıyoruz. Şuraya hemen yazalım. Arka yaka 10, ön yaka 11 santim. Toplamı 21 santim. 21 santim. Burası boyun çevresi. Boyun çevresinin 1/2'si, çünkü aldığımız ölçüler yarım beden. Yarım bedenin üzerinden ölçüyü aldığımız için boyun çevresinin 1/2'sini bulduk biz şimdi. Yakayı hazırlarken ne yapıyoruz? Bir yatay hat sayfamızda ya da parşömenimizde aşağıdan yukarıya bir yatay hat oluşturuyoruz. Ona tam 90 derecelik açıyla uzanan bir dikey hat oluşturup oluşturduğumuz noktaya sıfır noktası diyoruz. Bu yatay hat üzerinde sırasıyla önce arka yaka ardından ön yaka ölçümü giriyorum. Arka yaka 10 santim. Bu noktadan içeriye ön yaka 11 santimi işaretliyorum. Evet, şurası benim yakamı yerleştireceğim dikdörtgen. Evet, önce ayak kısmını çizeceğiz. Ayaklı gömlek yakanın ayak kısmı aynı zamanda hakim yaka. Model uygulayarak önünü yuvarlak yapabilirsiniz, sivri yapabilirsiniz. Model özelliğiyle değiştirebilirsiniz yakayı. Ayak kısmı hakim yaka. Önce hakim yakayı çiziyoruz. Üzerine üst yakayı yerleştireceğiz. Önce sıfır noktasından yukarıya dikey hat üzerinde standart 2,5 santimi işaretliyorum. Ama bu noktadan yukarıya önce şu kavisi oluşturabilmem için 2 santim çıkıyorum. Bunlar hep sabit sayılar. Buradan yukarıya 2,5, buradan yukarıya 2 santimi çıktım. Önce kavisi oluşturmam gerekiyor.
Ayak kısmının bedene oturacak kavisi bu. Şu şekilde. Şurayı arka yakayı işaretlediğim, girdiğim noktadan içeriye doğru 2 santim çıktım. O noktayı içeriye doğru bir miktar uzatarak şu şekilde yakanın ayak kısmının bedenle birleşeceği hattı çizdim. Çizdikten sonra şu noktadan dışarıya ön ortası kadar çıkıyorum. Bakın şu yakanın bittiği noktadan dışarıya ön ortası kadar çıkıyorum. Ayak kısmının ön ortasından dışarıya, ön ortasından kapama payına kadar olan mesafeyi çizeceğim. Burası buradaki kapama payı kadar olacak. Şurası bizim gömleğimizin ön ortası. Ön ortasına denk gelecek yer. Ön ortasından dışarıya gömlekteki kapama payı kadar veriyoruz. Genelde 1,5 santim olur o da düğme boyu kadar. 1,5 santimi dışarıya çıktım. Ardından ayak kısmını oluşturabilmek için bu noktadan yukarıya ayağın uç kısmında 2 santim, ayağın arka ortasının kısmında 2,5 santim. 2,5 santim arka yakaya kadar olan mesafede. Evet, şu şekilde yeniden şu kavisin aynı formunu buraya taşıyorum. Şurada uygun kavisle yaka ayağımı oluşturmuş olacağım. Şu şekilde bakın. Arka ortasında, burası yakamın arka ortası. Şuraya gelecek, şu kısma gelecek olan yer. Onun için burada mutlaka dik açı olması gerekiyor. Dik açı olmazsa yaka şöyle bir görüntüde olur. Şöyle bir görüntüde olur dik açı olmazsa. Şöyle olabilmesi için bu arka ortasına denk gelecek olan yerlerde mutlaka dik açı olması lazım. Sıfır noktasından yukarıya 2,5 çıktım. Buradan yukarıya kavis oluşturmak için 2 santim çıktığım yerden yukarıya tekrar 2 çıkıyorum. Bakın 2,5 değil. Burası yaka, ayak, yakanın ayak kısmı ama burada 2,5, arka ortasında 2,5, ön ortası tarafta 2. Çünkü arkada daha geniştir o mesafe. Şuraya dik açıyı koruduktan sonra şu şekilde yakanın ayak kısmını, kavisini şöyle çiziyorum. Bu kalem çizmiyor. Hemen değiştirelim. Çok özür diliyorum. Evet, şu şekilde. Evet. Yakayı kapattığım, ön yakayı işaretleyip kapattığım, uzattığım noktaya kadar bunu getiriyorum. Buradan buraya uygun bir kavisle yaka ayağının şu modelini çiziyorum. Şurayı. Birleşme noktası. Şöyle şu kavis orası için uygundur. Evet. Şu mesafe ön ortasındaki kapama payı kadar. Ön ortası kapama payı kadar.
Şurada kapama payınız ne kadarsa o kadar vereceksiniz. Ayak kısmını çizdim. Aynı zamanda bu hakim yaka. Şimdi üst yakayı çizebilmem için üst yaka buradan başlayacak ama burada arada bir mesafe olması gerekiyor ki şöyle kıvrılıp yakanın üzerine otursun. O mesafede 2 santim. 2-2,5 arasında değişebilir. Oradaki kıvırmayı hangi boyutta istiyorsanız, derinliği hangi boyutta istiyorsanız o kadar ölçü veriyorsunuz ve bu sefer kavisimiz ters. Bakın burada aşağıya doğruydu, burada yukarıya doğru. Yine buradaki 90 derecelik açıyı koruyoruz. Şu şekilde böyle yukarıya meyilli bir kavisimiz var. Burada 90 derecelik açımız var. Bu üst yaka. Evet, üst yakayının başlangıcını çizdik. Üst yakanın arka ortasındaki genişliği 4 santim. Ön ortasındaki şu kısım, şurası 7 santim. Bu da standart ölçü. 7 santimi çizdik. Şu yazımızı dışarıya yazalım. 7 santimi çizdik. Burayı da yine şuradaki dik açıya sadık kalarak, şurada dik açısı koruyarak yakanın ortasına kadar burayı düz getiriyorum. Ortaya yakın bir yere kadar şöyle düz getiriyorum. Düz getirdikten sonra yaka ucunu dışarıya doğru, aşağıya doğru ve dışarıya doğru çıkacak şekilde bir belli belirsiz bir kavisle burayı birleştiriyorum ve dışarıya çıkacağım belli bir miktar. Evet. Buradan dışarıya çıkacağınız ölçü model özelliğine göre değişir. Ben 1,5 çıkıyorum. Siz sivri istemezseniz 1 çıkabilirsiniz. Daha sivri isterseniz 2 çıkabilirsiniz. Onu da yaka ayağıyla üst yakanın birleştiği noktayla şu şekilde sıfırlıyorum. Bakın şurası yakaya dahil değil. Yaka buradan ayrılacak. Burası ayak, burası üst yaka. İki kat bundan, iki kat bundan ikişer tane kesilecek. Üst yakada arka ortaları dikişsiz, alt yakalarda verev ve yine dikişsiz olmak kaydıyla erkek gömleğinde doktela yapışır. Kadın giyiminde ise ithal tela, normal bez tela, ipek telayla da çok net, güzel yakalar oluşturabilirsiniz. Sonraki videolarımda yine diğer yaka modellerinin uygulanışını anlatacağım. Haberdar olmak için haberdar olabilmek için abone olabilirsiniz. Videolarımda görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.